Videoyundan herkese tekrar merhaba. En son hatırlarsanız Saints Row'da e, özel güçlerimize sahip olduğumuzu öğrenmiştik. Böyle aptalca şeyler yapıp "Ne haber hacı" deyip herifin what? Ha, bir de şeyimiz var, doğru. O nasıl oldu dedim de bir anda.
I want some.
Yanlış arabaya girdim. Nope. Ne bir arabaya alacağım. Fuck that. Aa, dur, Kara Murat'ımızı alabileceğiz. Ee, bu arada artık şu arabamız Kara Murat. Telefonu nasıl çıkartacağız? Aa, bir demişti. Phone'dan Vehicle Delivery. Kara Murat'ımı istiyorum. Yes, Kara Murat. Aa, yes. Ee, ana görevleri yapın istediniz. Ee, ayrıca power'lardan hangisi upgrade dedim. Ee, hangisini istemiştiniz? Canınızı arttırın diyen çok vardı ve pistol vardı. Ee, can e, bir de damage arttırın vardı. Can ama e, seçeneklerin arasında en çok beğenilen, en çok istenen de. O yüzden e, canı arttıracağım. Şimdilik diğerlerini de arttırabiliyorum hatta. Değil mi? Ee, şunu alayım. Param var zaten. Damage, combat, geç, vehicle, skill nitro. Every vehicle you drive have nitro. Ee, Okey, olur. Ee, gang, bunu zaten yaptık. Bonus. Okey. Yok, bunu geç. Abilities'den bir şey yapabiliyor muyuz? Stamina increase. Aa, istiyorum bunu. Zaten öküz gibi koşuyorum ama istiyorum yine de. Ee, bir de Small Arms kullanmıyorum ama yine de arttırayım. İstenmişti çünkü. E, param kalmadı ama problem değil. Bu da cash'im ne olmuş? Ha. Okey, güzel. Ee, evet, yeni görev yapıyoruz. Ee, Semi auto ana görev yapın seniz.
I've constructed a door that'll allow your mind to get out of the simulation and back into your body.
Ana görev yapalım.
Head toward it.
Kara Murat ne güzel araba oldu ya.
So what's the deal with the Zin invasion, Kinzie?
The good news is they didn't get everybody. Just a whole bunch of people. According to what I've been able to decipher, the simulation is designed to house the best and the brightest specimens from various worlds.
The best and brightest from an entire planet. How big is this thing?
Big. But they haven't gotten to all of Earth yet. Just the major cities. Last I heard, Oleg was up at Camp David. That area doesn't look like it's been hit yet.
Wait, where am I in the real world? Are they mucking about with my body?
It's in a safe place.
Hmm.
Once you're free, I'll pick you up at the landing platform.
Ee, bu simülasyona e, dünyadaki en e, zeki, en daha sonra en iyileri, en zeki demeyelim.
All right, I'm better than you.
<laughs> Bu herifin pek zeki olduğunu düşünmüyorum. En iyileri, belli şeylerdeki en iyileri atmışlar.
Brilliant.
Ee, bu herif herhalde ne bileyim evde oturup bir şeyler yapmakla e, en iyi, e, neyse konudan sapmayalım. Ee, <laughs> arabayı mesela araba kullanmakta en iyi olduğunu düşünmüyorum. Kara Murat'ın amına koydu yine. Araba güzelmiş.
I forgot.
Ee, neyse. Ee, en iyileri atmışlar. Ee, bir ara şey dedi. Vücudum falan nerede dedi. Burada nereye gidiyoruz?
Ugh, I'm probably
Wow, wow, makaslar. Tabii Kara Murat olunca dayanamıyorsun. Makas otomatik atıyor kendi kendine araba. Fuck that. Aa.
Yo, I do a saint.
Shut the fuck up. Shut the fuck up. Heh, Y yolu koşarım. <laughs> Aa, oyunun bu özelliği çok güzel olmuş ya. Daha süzülme yok bu arada beyler. Birkaçınız şey yaptı. Söyledi. Yok.
Oh, yeah!
Ah yes. Open door. Açalım. Açılır mısın? Vur. Vur. İndir kapıyı. İndir.
Kizzy, it's locked.
Kilitliymiş. Hadi be. Kick.
wrong door.
Aa. E o kadar uğraştırıyorsun beni.
Ah, cheers.
Yani ayağımı kırdım resmen. Hayvan mısın? Öyle elini garip yerlere sokma.
I think I'm terrible.
Can you quit being a baby and just walk in?
Look, lady, we're doing this in my time.
No, you're not.
Yemin ediyorum her her deliğe elini sokarsan sen çok problem yaşarsın ileride. What the fuck? Bu ne lan? <laughs> Eski halim. Aa, simülasyondan çıktım. <laughs> Abi taşak geçiyorsun ya.
Oh, oof. Ah, uh, Kitsy? Kitsy? Where the devil?
Dedim ben size götümüze bir şeyler soktular diye.
Oh, I think I had a dustbin at a truck stop.
Bildiğin sensör barı sokmuşlar. O sensör barı havada dolaşmıyor. Kıçımıza sokmuşlar, o yüzden öyle gözüküyor. Neyse. Ha, kustuk bir de.
It's gotta be at that platform.
Yürü yürü. Bildiğin var ya ölüyoruz ha, yemin ediyorum. Metal Gear Solid'in son sahneleri gibi oldu doğrudun. Sürüne sürüne vardık resmen ya. Orada da ne mikrodalga olmuştuk ya. Ayrıca spoiler diyen arkadaşlar, oyun çıkalı dört sene oldu lan. Yani dört sene olmadı ama üç, üç sene falan oldu yani. Oynayın bir zahmet yani. üç senede çıkan bir oyun. Spoiler deme. Yani bir sene olsa neyse. Bup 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 bas bunlara. Uzaylı teknolojisi ama harbiden
It's true.
hiçbir şey yapmıyor. Hop.
Hand it over.
Oh yes. Ha, o geri döndü. Bir anda adam. Abi saçlar mükemmel ya. Tam bir İspanyol, tam. Abi tam bir Apache. Uzaylı bir Apache ama Apache. Bizim Apache'miz. O ses nereden çıkıyor?
I'm in the belly of the beast.
Sesin çıktığı yerden pek hoşlaşmıyorum. Yemin ederim tahriş oldu. Yani ben sesi duyarak tahriş olduğunu anladım.
Come home, it's all, what'd you bring me? How come I never go on any raids? I got the same problem. I never get to just sit down and relax.
Aa, valla uzaylıların en güzel yerlerine gelmişiz. Dünyaya gelmiş dolaşmış. Öldüler.
Emperor Semiac reminds soldiers to report any and all misplaced or mishandled abductees immediately.
Ez. Ha kapı. Aha.
That would be a good time to show up, Kinsey.
Allah'ım burada bunlardakiler de Blacklist'teki gibi kafa tasları maşallah var.
Given the high volume of abductees, we are experiencing unusual delays in processing pod chapters three through eight.
Ses çok güzel. Puçu puçu puçu. Koş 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 koş. Gel hacı gel. Gel sana bir şey hazırlıyorum.
Patience is
Gel sana bir şey hazırlıyorum. Allah çükümün tadına bak.
All soldiers on high alert. Abductees are notorious for ill-fated escape attempts. Permission is granted to shoot on sight.
Gel. Hop geride adam var. Hacı gel sana bir şey hazırladım. Gel çük salatası. Woo! Öldün mü? Öldü. Allah'ım ses çok kötü ya. Bildiğin pimapenle vuruyormuş gibi hissediyorum.
Abductees carry any number of serious diseases.
Fakirlik.
Exercise caution when approaching or handling abductees.
Hacı gel. Hop. Woo! Bitches.
A reminder that Emperor Zinyak oversees the celebratory execution of world leaders tonight at the main ball.
Ha. Hacı bak. Ben geldim. Okay, bye.
Attendance is mandatory.
Harbiden ya. Allah'ım pimapen'i almışlar bildiğin üzerine kedilere tuttuğun lazeri yerleştirmişler, bize uzaylı silah diye satıyorlar. Allah'ım fakirleri. Ya hacı o mesafeden sen nereye vuruyorsun ya? Kenzi bir zahmet bir yardıma gelsen efsane olacak.
Seriously, Kinzie, let me know you're all right. Did I make a wrong turn? Oh, fuck.
Kafa hizasını tuttuğum sürece ölümüne sıkacağım.
Oh! Tell Zinyak he's going down!
Canım gidiyor mu? Gitmiyor.
Don't worry about me now.
I don't give a fuck then. Come on bitches. Come on, come on, come on.
I'll kill all of you and slide down the corpses to Earth.
Hold X. Piu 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 piu. Allah'ım çok boktan bir silah. Yok mu bir şey ya?
That's right, I'll kill a lot of you.
Daha gelecek misiniz? Bildiğin bütün ele oha. Bildiğin galaksi getirdiler amına kodum piçler.
This on. Can they hear me? Well, hello. I see you're attempting a noble escape. Understandable given your situation, but I urge you to turn back.
Amına oğullarım. Gelin lan. Yakalandım mı? Galiba öldüm. Öldüm mü? Hayırlısı be gülüm. Niye atıyorsun lan silahı? Oha. Kız resmen uzay aracı kaçırmış ya. Vay amık. Uzaylı gemisine uzay gemisine hackleyen ilk insan. Pierce mi lan o? Pierce, seni hala sevmiyorum. Tam bir göt evladısın.
I picked the right running mate. Damn right.
Yok, Pierce değil. Pierce zaten Pierce'den beklemem ya. Pierce siktirsin gitsin. Zaten bu simülasyonu ne arar Pierce?
Let me take the stick. I'm getting us out of here.
Gee, Kinzie, thanks for saving my life. Why, thanks, boss. I love being appreciated. Boss, I'm the president now. When did you turn into such a jerk? Surprise, Kinzie. I've always been an asshole.
Thank you. I mean it.
You're not wearing pants.
<laughs>
This just got weird.
A little bit.
Can I fly now?
Knock yourself out.
Oo, uçuracağız mıyız? Allah siktim belanızı. Oğlum geminizi var ya başınıza kakacağım. Kendi silahınıza vuracağım.
Allah vallahi sürüyorum. Aha vallahi.
Kinsey, why'd you save Keith David before me?
Oha, barrel roll.
I, uh, passed by him on the way out.
How, pray tell, did you get out?
Abi inverted mı?
Let's just focus on flying, shall we?
Abi kim inverted kullanıyor lan?
Kinsey, does this ship have a radio?
Abi niye inverted yaparsın? Allah'ım yarabbim, taşak mı geçiyorsun? Abi dünyadaki en kötü dalga geçiyor. Inverted yapmışlar. What? Who uses that?
Radio signals bounce around space for...
Ha?
Oh yeah, this is my jam!
Allah siktim belanızı. Abi dalga geçiyorsun ciddi ciddi yani. Kim öyle kullanır ki? Cidden Hitler'li adamlar. Hop. Çiv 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 çiv. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Amak. Evet, ölmeyecek galiba. Bizim araç. Aha aha seks. Aha seks. Oo, öldüm. Yep. Me dead. Ama bir saniye, hala garip kontroller. The real world turn. Ah, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, sen rahat ol. Bir saniye. Hala garip geliyor. Bu arada co-op yapın demiştin. Dediğim gibi Berk hastaydı, iyileşti. Co-op yapacağız. Her bölüm Berk'le olmayacak. Ee, her bölümde gelmeyecek ama mesela ben oynadığım zaman e, Berk de online'sa co-op'a o da gelecek.
Why'd you save Keith David before me?
I, uh, passed by him on the way out.
How, pray tell, did you get out?
Öyle olacak.
Let's just focus on flying, shall we?
Too right. Kinsey, does this ship have a radio?
Radio signals bounce around space for...
Oh yeah, this is my jam!
Ha abi ee, müziği çok kıstığımdan dolayı bir dakika. Müziği açmak zorundayım. O, oradaki e, o, o, bir dakika. Bir saniye. Bundan copyright yiyebilir miyim bilmiyorum. Yersem bütün şeyin müziğin sesini kısmak zorundayım. Birkaç saniye sessiz olursa büyük ihtimal copyright yemişimizdir. Ee, müziği yirmi yapalım en azından duyulmayacak bir şekilde. Radyoyu açıyor çünkü.
Why'd you save Keith David before me?
Uzay gemisindeki radyoyu açıyor kodum.
I, uh, passed by him.
Bir saniye, son bir ayar daha. Dediğim gibi Berk de co-op'u atlayacak. Beraber devam edeceğiz. Sonra Berk e, istediği zaman tekrar gelecek. Öyle bir şey yapacağız.
How, pray tell, did you get out?
Okey.
Let's just focus on flying, shall we?
Too right.
Yapabiliyorum. Ha tamam.
Kinsey, does this ship have a radio?
Radio signals bounce around space for...
Evet beyler, şimdi radyo açıyor.
Oh yeah, this is my jam!
Harbiden radyo açtı. Ha siktir. What is Love çalıyor. Be don't hurt me no more. Hep birlikte. <laughs> Abi. Çalan şarkıya bak. Çok az geliyor ama duyulur. What is love?
Dün de e, V M A'ler vardı M T V'nin. Abi yine mi sektim gidip oradan? E, e, V M A'ler vardı. Orada N Sync tekrar geri geldi on seneden sonra. Bir garip oldum lan. Yani N Sync'i dinlemişimdir çocukluğumda manyak gibi. Hani belki bir fanı olmayabilirim ama dinlemişizdir yani.
Why'd you say meet David before me?
I, uh, passed by him on the way out.
Şu andakilerden daha iyidir en azından.
How pray tell did you get out?
But let's just focus on flying, shall we?
Too right. Kinsey, does this ship have a radio?
Radio signals bounce around space for...
Hep birlikte.
Oh yeah, this is my jam.
What is love? What is love? Sağda aa yokmuş. Da bu arada galiba beş on dakikadır hala aynı bölümdeyim. Hadi hayırlısı. Çu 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 çu. Dun, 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 dun. What is love? Bam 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 bam. Hadi inşallah bu sefer geçeceğim. Yep, geçtim. Şimdi buradan geçmem lazım. Ez. Buradan. Yes. O kadar da zor değilmiş. Niye o kadar takıldıysam. Abi, acaba burada co-op nasıl oluyor? İki tane uzay aracım var. Yoksa birisi mi kontrol? Birisi kontrol etmesi daha mantıklı. Çiv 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 çiv. Hiçbir şey görmüyorum. What the fuck?
Do a barrel roll!
Do a barrel roll.
Spin this ship, damn it!
Ah yes, yaptım. Woo! Efsane hareketler. Seksi hareketler. Hop. Şöyle geçecek.
They're closing us in!
Ne?
Stay on target.
Yo. Allah kapatıyorlar. Harbiden kapatıyorlar. Allah! Star Wars oldu. Star Wars oldu. Çok sıkışık. Woo! Beyler Star Wars yapmayın bana. Vallahi kaçtım. Da uzayın dibinde olmamız bir hoş olmadı. Olsun. Geçtik. Haydi beyler ben kaçar. Arrivederci. Fuck you. Sanki bence simülasyondan kaçmadık.
We're not really leaving the others, are we?
Hell no. But if we're taking the fight to Zinyak, we'll need all the help we can get. Kinsey, can you get in touch with Oleg?
Yeah, we should be in range.
Huh. I always thought Nightblade was just a vampire show.
Sağdaki herif kim lan?
Oh, no, my friend. It is the essence of drama. Hey, you need to take that?
You know anyone with the two one seven area code?
Is that Saint Louis?
Mm, probably telemarketer.
Oof. Ignore.
Oley senin ta amık.
Voicemail?
Açmadın.
You want me to leave a message?
Hey, gemimiz patla. Abo.
It's all gone.
Dünyanın dünyanın amına koydular lan. Oha. Beyler dünya öldü lan. Beyler öldünüz mü?
Stop.
Oh,
Don't act surprised.
I told you this would happen.
You killed seven billion people.
Whoops.
We're done talking.
He's not getting away with this.
You're goddamn right he's not. Kinzie, can you use this thing to place me back in the simulation?
Yeah, I think I should be able...
Do it.
Wait, you want to go back in there? You can't kill Zinyak plugged into a computer.
I can kill a lot of people with a computer.
You, sure. You need help setting the D V R.
If taking over a small part of the simulation led you to me, taking over the whole damn thing has to do something good.
You don't even know what will happen.
She probably does.
The president is right. Whenever the simulation is disrupted, I have a small window to work my way inside the Zin security network. The more it's disrupted, the more time I'll have to map out Zinyak's mothership. I can identify structural weakness, locate where they're keeping our friends.
And find Zinyak.
Yeah.
All right, let's do this.
When historians look back on the fall of the Zin Empire, this will be the defining moment. An act that was supposed to demoralize, galvanized, and a course was set that the Saints could never back down from. But even more monumental is this. If the Earth was not destroyed, pragmatism would have won over desperation, and the Saints would never have been reunited with the most dangerous man in all of history, Johnny Gat. But ever as always, I'm getting ahead of myself.
O.
Like all good stories, the second act begins with a call to action and the building of a robot.
Ee, olanları açayım. Ee, dünyayın amına koydular dünya. Bin, binlerce parçalara ayrıldı bildiğin. E, nuggetlara döndü. Ondan sonra dünyanın amına koyduğu için simülasyona gireceğiz. Simülasyondan Zinyak'ın amına koyacağız. Hayırlısıyla giriyoruz. Nedense Johnny Gat'in lafı geçti. Johnny Gat'in bu oyunda döndüğünü biliyorum ama nasıl bir şekilde dönecek bilmiyorum. Ups, yanlış tuş. Ne, save'e gerek yok. Şunu kapatalım, niye kaldı? Commander in Chief Pack. Okey, açıldı. Ha, şimdi de inverted başıma bela açıyor. Az önce uçarken düzgündü. Niye flight'ı ve şeyi ayırmazsın ki inverted olarak? Flight her zaman terse geçmesi lazım. Ha, okey, şimdi. Oh, koşalım. Bir tane side quest yapalım, ondan sonra bitirelim. Ee, ondan sonra belki de artık co-op oynarız bir sonraki bölüme.
After this gets jacked?
Aa, bu ne? Mayhem. Güzel. Yaparım. Ee, çok kolay. Ez.
There anything better than this?
Bu ne? Oo. Hacı gel bak. Oo, recover. Oh yeah, fuck yeah. Hop. Bir şey ezdiler. Abi beni ezdin, farkında mısın?
Music to my ears. What, over already?
Al abi. Sen de bunu sok.
Wob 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 wob. Piu.
Did I miss anything?
Ah, dev araba. Aa, tank. Aa yes. Oha, tankı kapattım. Oo, tank gitti. Tank gitti. Abi bak, hediye sana hediye hediye hediyeni almadan gittin. Aldın mı? Aldı galiba. Aa, vurabilecek mi?
Little destruction never hurt me.
Piu. Recover, fuck yeah. Yanma, yanma. Piu. Arkamda sanki beni sikmeye çalışan hep yanındaymış. Ne haber abi? Öldün mü? Ölmedim.
This is a bloody good time.
Öldüm mü? Ölüyorum sanki. Ölüyorum lan galiba.
Easy time.
Abi öleceğim mi? Hayırlısıyla öle... Hop öldüm.
Oh, I like that.
Uf, geçmiş olsun. Kötü öldüm. O can. Yes. Hop, burada arkamda da bir tane adam var. Silver. Polis. Aa, kaç saniye var? Daha bir dakikam var. Oo, siktim, gold, gold aldım.
Music to my ears.
Gold, gold. Geberin lan! Ölün itler! Arkamdan saldıran var. Önümden de saldıran var. Hepinizi sikerim. Ölün lan. As game as life. Oha, tank geliyor. Oha, tank şifresi mi yazdınız lan götler? Simülasyon bir de. Biz de yazarız. Oo, burada seks var. Beyler izleyin.
It's better already.
Boom. Araba da güzelmiş. Allah, kendim vurdum.
Okay. Ah, fuck me!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biraz yanık. Yoğurt sür geçer.
Bloody hell, that was fun.
Gold. Aa, gold. Allah, siktim belanızı. Gold'u da açtım. Arkamdasınız. Aa, bitti. He, kolaydı. Ez. Da, of, müzikle de çok iyi dans ediyor. Fuck yeah. O yedi bin beş yüz verdi, iyi. Level mı atladım? Aa, ya da kaldı. Vup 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 vup. Dubstep. Okey, güzel. Bir dans edek. Ha, oh yes.
Take it all around.
Oo, bitches. İmza veren mi? Al.
Don't come near me.
Aa, herif para sıçtı. Oha, herife seks yaptım. Oha, fahişe oldum lan. Herife dans ettim, herif para attı.
You won't get away with this.
Oha, kızını aldım. Bu ne?
Ugh, I'm, when will it be enough?
Ha, okey. Postacı aldım. Hızlı sürmem gerekiyor. Okey, kolay.
That's right.
Vay, kız orgazm oldu yemin ediyorum arabanın arkasında. Islatma lan yerleri. Vallahi kız delirdi. Hop araba kötülerine. Oo, hesaplamıştım hepsini.
Do you really want to be doing this to somebody you don't know?
Hepsini hesapladım beyler. Wow. Hostage öldü amına koyayım vallahi yemin ederim arkada. Wow, sakin. Oo, herif ön camdan gitti.
A song.
Uzun köprüymüş ha maşallah. Kaç yılda yapıldı acaba? Oo, oo, oo.
I won't report you to the cops.
Şş, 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 sakin. Maşallah daha nereye kadar gidiyor bu köprü? Merak ediyorum. Ama öbür tarafa gideceğim şimdi.
I wish my wife.
Hızlan hızlan hızlan. Oh. Lan çık git. Hızlanmam lazım. Korna tüt tüt. Açıl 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 yavşak açıl açıl. Kodum açıl.
Why do I even bother saving?
Ne oldu? H göre oha. Oha rank up. Ay güzel. Bir de kazayla bitirelim. Bitireceksek hop. Okay, fuck that.
Seriously?
Aa, yapamadım.
Calm down.
O burayı niye yanıyor? Hop. Ablam pardon, seni de öyle bıraktım. Hop, yukarı gidiyor muyum? Yok. Ha, burası eski evim, hatırladım. Tamam neyse beyler, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde Berk'le co-op olacak. Çok büyük ihtimalle yüzde yüz demiyorum. Ee, her zaman problem çıkabilir. Ee, Steam'in network'ünde, cartında, curtunda. Ee, ama yani yapmaya çalışacağız. Ee, izlediğiniz için çok, çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.